Ne oldu sana?
Aç mısın kardeşim? Aç mısın?
Benim öyle bir oğlum yok.
Deme öyle baba. Ne yaptı sana oğlun? <laughs> Yavşak ya. İki saattir bunu hazırlanıyor değil mi burada? Babo.
Bizi yurdumuzdan götürdün. Senin gibi,
Yapma babo. Ne?
senin gibi benim oğlum yok.
Oğlum daha nasıl köylü baba?
<laughs> Ulan keşke o an bir tane zombi geleydi de ona muamele yapaydın ya.
<laughs>
Müzik de çok acıklıymış bebeğim.